Geçerken bir Euzu Besmele çekse bir kişi veya bir ahıra girerken aynı şekilde Euzu Besmele çekilse, bu gibi metruk binalara, yıkıntı binalara veya dağ başlarına giderken Euzu Besmele ile gidilirse kendi geldiğini haberdar eder, mesuliyeti kendi üstünden atar. Ya bu varlıkların yaşam yerleri denizler ve dağların üzerlerinde yaşıyorlar. O sebeple bir kişi dağa çıkma niyeti varsa Euzu Besmele çekecek. Zaten hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Yükseğe çıkarken, yani tepeden, dağdan geçerken Allahu Ekber denilir. Ovada seyahat ederken Subhanallah denilir. Efendimiz bize bu hadis-i şerifi bildiriyor. Onun için otobüsle bile veya arabayla bir yolculuk esnasında dağdan geçerken, yani yükseklerden geçerken Allahu Ekber zikriyle hareket edin. Ovada, düzde seyahat ediyorsanız Subhanallah diyerek seyahatinizi sürdürün. Bu şekilde geldiğiniz o varlıklar tarafından bilinir. Oradan ayrılır onlar. Ama siz zikirsiz, fikirsiz, abdest